Bağlama çalarak yüksek lisans bursu kazanan tek insan olabilirim belki dünyada. Yoksa ben kaktüsleri de çok seviyorum. Neşet Ertaş'tan Neredesin Sen türküsünü çaldım Macar hocaya. Yani abuk subuk hareketler yapmayın. Ben de dedim ki çalmam mı? <laughs> E sizi niye alsınlar kardeşim zaten. <laughs> Bağlamayı tutup kaldırdım, gösterdim. Dırınırının, dırınırının, dırınırı, dırınırı, dırınırının. Merhaba değerli dostum. Yeni videoma hoş geldin. Bugün seninle hayatı boyunca girdiği bütün mülakatlardan olumlu sonuçla ayrılmayı başarabilmiş, dolayısıyla yüzde yüz başarılı bir kardeşin olarak mülakatlara dair birkaç öneride bulunacağım. Hazırsan başlayalım. Öncelikle bu videonun nereden çıktığını soracak olursan, bir önceki videomda StipendiumHungaricum bursundan bahsetmiştim. Bu Macaristan'da burslu bir şekilde okumanıza fırsat veren bir burs olanağı. Eğer detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız lütfen önce o videoyu izleyin. Dolayısıyla bu videomun çerçevesi de StipendiumHungaricum bursunun mülakatlarının nasıl geçeceği ve bunun haricinde genel anlamda mülakatların nasıl geçmesi gerektiği ile ilgili. Ben hayatım boyunca girdiğim bütün mülakatlardan belki şans eseri, bilmiyorum ne sebeple ama hep olumlu sonuçlarla ayrılmayı başarabildim bugüne kadar. Şu altı kriteri kendimce sıraladım. Bence bir mülakata giderken en önemli şeylerden birisi dış görünüş, İkincisi saygılı bir tutum, üçüncüsü özgüven, konuya dair yeterli bilgi birikiminiz, konuya dair motivasyonunuz ve normal olmanız. Yani tekrarlayacak olursam dış görünüş, saygılı bir tutum, özgüven, yeterli bilgi birikimi, motivasyon ve normallik. Bu normallikle neyi kastediyorum? Karşımıza çok çeşitli insanlar çıkıyor, çok değişik insanlar çıkıyor. Şu anda çalıştığım iş yerindeki menajerlerimden bir tanesine sorduğumda beni neden işe kabul ettiniz diye bana şunu söylemişti. Bir insana bir bilgiyi öğretebilirsin ama nasıl davranması gerektiğini öğretmek çok zordur. Özellikle belli bir yaştan sonra. Sizin normal bir insan olmanız ve nerede nasıl davranacağını biliyor olmanız herhangi bir mülakatta işinize yarayacak en önemli bilgilerden bir tanesi. Dolayısıyla mülakatlarda normal olduğunuzu kanıtlamanız gerek. Şimdi dış görünüşten bahsedersek, gittiğiniz yerin durumuna göre genellikle düzgün, şık ve temiz giyinmeniz en önemlisi. Bir mülakata giden bir erkekseniz muhakkak muhakkak bir gömlek giymeniz gerekiyor. Hayatım boyunca gittiğim hiçbir mülakatta ceket giymedim. Çünkü benim bir ceketim de yok. Bir kere hayatımda ceket giymiştim. Yani blazer bir ceket. O da abimin düğününde. O da artık olmuyor bana zaten. Fakat siz gittiğiniz mülakatlarda muhakkak temiz, düzenli bir gömlek giyin. Bir hanımefendiyseniz zaten onu siz kendiniz takdir edersiniz. O konuda benim çok bir bilgim yok.
Saygılı bir tutumdan kastım, karşı tarafa olan ilginizi ve saygınızı asla kaybetmeyin. Onunla bir arkadaşınız gibi değil de resmi bir kurumla, bir yetkiliyle konuşur gibi konuşun. Aslında bu günlük hayatta da böyledir. İş arkadaşlarınızla da olsun ya da normal arkadaşlarınızla da olsun çok nadir durumlar dışında bu saygıyı kaybetmemek lazım. Özgüven bence mülakatın en temel kelimesi. Ne kadar bilgisiz de olsanız konuya dair bilginizin neden olmadığını açıklayabiliyorsanız yeterli bir özgüvenle karşı tarafı ikna edebiliyorsunuz. Bir diğer unsursa yeterli bilgi birikimi demiştik. Başvurduğunuz işe veya başvurduğunuz okula dair yeterli bir bilgiye sahip değilseniz e sizi niye alsınlar kardeşim zaten. <laughs> Bunu mülakata girmeden önce yapabileceğinizin en iyi şekliyle araştırın ve ondan sonra karşı tarafa gidin. Ve motivasyon. Eğer bir işi veya bir okula kabulü almak istiyorsanız bunu onlara kanıtlayın. Sizin motivasyonunuz nedir? Bu karşı tarafı heyecanlandırmalı. Bunları spesifik olarak şimdi örneklendireceğim size. Ve son olarak söylediğim normallik. Normal bir insan olduğunuzu kanıtlayın. Yani abuk subuk hareketler yapmayın. Hayatınızdan düzgün örnekler verin. Renkli bir karakteriniz olabilir. Fakat bu renkleri birbiriyle gökkuşağı gibi uyumlu bir şekilde yansıtın. Şimdi StipendiumHungaricum mülakatından bahsedersek. Mülakat Ankara'da gerçekleşiyor arkadaşlar. Dolayısıyla Ankara'ya gitmeniz gerek. Ben de iki bin on dokuz yılında StipendiumHungaricum mülakatı için Ankara'ya gittim ve sanırım Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın binasında bu mülakatı gerçekleştirdik. İçeri girdiğimde karşımda dört kişi vardı. Bunlardan üç tanesi Türk hocalar, profesörler veya doçentler. Bir tanesi ise Macar asıllı bir kişiydi. Bilmiyorum, sanırım kendisi hoca değildi. Onların konsolosluğundan bir kimseydi. Öncelikle yapmanız gereken içeri girdiğinizde saygılı bir tutumla onların gösterdiği yere oturmanız, selamlamanız. Muhakkak ki her mülakatta olduğu gibi sizden kendinizi tanıtmanızı isteyeceklerdir. Burada sizden istedikleri şey sizin kahveyi ne kadar sevdiğiniz, köpeklerle aranızın ne kadar iyi olduğu falan değil tabii ki. <laughs> Buradaki mesele tam olarak sizin akademik geçmişiniz olacak. Öncelikle hangi okulda okudunuz, neler üzerine çalıştınız, eğer bir tez yazdıysanız bunun konusu neydi, hedefleriniz neler, neler yapabilirsiniz? Bu konudaki yeteneklerinizi en iyi şekilde karşı tarafa aktarmaya çalışın. Neden seçilmelisin ve neden bu programı sen seçtin? Yani bu program sana neden uygun sorusunu sorabilirler ya da onlar sormadan siz bunu açıklayabilirsiniz ki bu benim genelde mülakatlarda yaptığım bir şeydir. Ben bir mülakata başladığım zaman bana kendini tanıt dedikleri zaman A'dan Z'ye kadar bütün hayatımın detaylarını onlara anlatırım. Konuyla ilgili olan detaylarını, yanlış anlaşılmasın. Yoksa ben kaktüsleri de çok seviyorum ama hiçbir mülakatımda bundan bahsetmedim. Size neden seçilmelisin veya sen neden bu programı seçtin diye sorarlarsa Macar kültürünü çok sevdiğinizden bahsedebilirsiniz. Macar kültürünün Türk kültürüne olan yakınlığından, yüz elli yıla yakın bizim birlikte yaşadığımızdan, Osmanlı ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu zamanından bahsediyorum tabii ki. Dolayısıyla oradaki Türk etkisinin varlığından, Budapeşte'nin ya da Macaristan'ın çok kültürlü bir yapıya sahip olduğundan, tarihinin güzelliğinden, ortak noktalarımızdan, mesela Kurultay diye bir organizasyon var. Türk Devletleri Birliği gibi bir şey. Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan gibi ülkelerin birleştiği bir organizasyon ve bu kurultay birkaç senede bir veya her sene, bunu araştırın bilmiyorum tam olarak, Macaristan'da yapılıyor. İlişkilerimizin güzelliğinden bahsedebilirsiniz. Dolayısıyla burada bu sorulara hazırlıklı olun. Neden seçilmelisin ve neden bu program diye. Yani mesela ben uluslararası ilişkiler mezunu bir insandım. Fakat ekonomi üzerine master yapmayı tercih ettim. Bana neden bu bölümü seçtin dediklerinde o dönem ülkemiz daha yeni yeni ekonomik problemler yaşamaya başlıyordu. Dedim ki ülkemizin iyi ekonomistlere ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla yurt dışında eğitim almış, vizyonu geniş, çok uluslu olmayı başarıp bu çok uluslulukla milletini kucaklayabilen, ülkesine faydalı olabilecek bir insan olduğuma inanıyorum. Ayrıca bana mesela tez konum hakkında soru sormuşlardı ki o benim için çok büyük avantajdı. Çünkü ben tez konumda Trianon Anlaşması'nı çevirmiştim. Biliyorsunuz Trianon Anlaşması Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzaladığı bir anlaşmadır. Ve ben onun ekonomik maddeleri üzerine çalışmıştım. Bu çok önemli bir artı oldu benim için. Bana bu çalışmanın neler öğrettiğini sordular. Ben de bu ekonomik maddeler üzerine çalıştıktan sonra İkinci Dünya Savaşı'nın neden çıktığını anladığımı söyledim onlara. Bir toplumu bir şeye mahkum ederseniz o toplum bir noktada patlamaya da mahkumdur. Aynı olay sadece Macarlara değil Almanlara da Versay Anlaşması ile yapılmıştı. Ve Versay'ın yükümlülüklerinden kurtulmak için Almanlar diktatör seçmişlerdi başlarına aslında. Dolayısıyla bu onlar için güzel bir açıklama oldu diyebilirim. Eğer ki eksik bir belgeniz varsa arkadaşlar, mesela dil belgesi, benim de dil belgem yoktu gittiğimde. Sanırım birkaç eksik belgem daha vardı, tam hatırlayamıyorum ama özellikle dil belgesini size sorabilirler. Dil belgesinin eksikliğini şöyle onlara kanıtlayabilirsiniz. Bu konuya geçtiğimizde İngilizce konuşmaya başladım. Görüyorsunuz ki sizinle yeteri kadar İngilizce konuşabiliyorum. Sizinle bu yeterli iletişimi sağlayabiliyorsam emin olun sınavda da gereken notu alıp bu belgeyi en yakın zamanda tamamlayacağım. Ayrıca benim avantajım olarak zaten lisans diplomam da İngilizceydi. Yani okuduğum bölüm de İngilizceydi. Ben bu bölümden mezun olabildiysem İngilizce biliyorum demektir zaten. Bunu da bu şekilde ben kanıtlayabilmiş oldum. Siz de bunu kanıtlamanın bir yolunu muhakkak bulun arkadaşlar. Size Macaristan hakkında bilgiler sorulabilir. Macaristan'a dair ne biliyorsunuz diye. Benim tavsiyem Macaristan'a gittiğinizden bahsedin. Gitmediyseniz bile <laughs> Bahsetmenizde fayda var. En azından birkaç günlük turistik geziyle orada bulunma fırsatım oldu derseniz sizin için büyük avantaj olur. Macaristan, özellikle Budapeşte şehri çok tarihi kökleri olan bir şehir. Bizim Türk kültüründen etkilenmiş şeyleri var. Orada mesela Türk hamamları vardır. Bunlardan bahsedebilirsiniz. Türkçe ve Macarca ortak kelimeler vardır. Bunlardan bahsedebilirsiniz. Uluslararası düzeyde ortak organizasyonlarımızdan bahsedebilirsiniz. Uluslararası ilişkilerdeki yakınlığımızdan bahsedebilirsiniz. Özellikle tarihi şeylere dokunursanız bence çok önemli bir artı olacaktır. Neden bu üniversiteyi bu ve bu bölümü seçtin diye bir soru gelecektir adım gibi eminim. Üniversitenizi araştırın arkadaşlar. Eğer ki üniversitenizin hocalarından biriyle bir iletişime geçtiyseniz bu çok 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 önemli bir artı. Atıyorum A üniversitesinde şu hocayla ben zaten mailleştim, ona kendimden bahsettim, şu konuda çalışmak istediğimden bahsettim ve kendisinden şöyle bir dönüş aldım. Dolayısıyla bu bölümün bana uygun olduğunu karar verdim. Hocam da hazır bu konuda diye bahsederseniz kesinlikle onları etkileyeceğinize eminim. Çok önemli bir nokta, sizden ülkenize geri dönmenizi bekliyorlar. Yani açıklamalar yaparken ben gideceğim, Macaristan'a yerleşeceğim gibi bir şey sakın söylemeyin. Zaten Macaristan Avrupa Birliği'ndeki en az mülteci sayısına sahip ülke diyebiliyorum. Yani mültecilere çok karşılar ya da göçmenlere genel anlamda karşılar. Türkleri seven bir ülkedir fakat genel anlamda göçmen seven bir ülke değildir. Bizim Türk tarafımızsa zaten Milli Eğitim Bakanlığımız da zaten sizin bu bursla okuyup gelip ülkenize hizmet etmenizi bekliyorlar. Lütfen siz de bunu göz önünde bulundurun. Oraya gittiğinizde adapte olabileceğinizi kanıtlayın. Mesela ben bunu nasıl kanıtlamıştım? iki bin on yedi yılında Work and Travel'a gitmek nasip oldu. Ben Washington D C'de lifeguard, yani can kurtaran olarak çalışma fırsatım olmuştu. Burada üç ay geçirdim ve bu çok uluslu yapı, çok uluslu ortamlarda bulunmak benim çok hoşuma gitti. Orada hiçbir sorun yaşamadım. Daha çok merak ettim, daha çok öğrenme isteğine sahibim gibi cevaplar verebilirsiniz. Dediğim gibi eğer siz de yurt dışına çıkmadıysanız bile bana sorarsanız çıktığınıza dair bir kanı yaratmanızı tavsiye ederim. Macarcaya karşı ilgili olduğunuzdan bahsederseniz de çok güzel olur. En azından oradaki Macar kişiye Szia, jó napot kívánok derseniz, yani merhaba, iyi günler diye bir giriş yaparsanız emin olun onda bir sempati uyandıracaktır. Böyle küçük nüanslar bence karşı tarafın kalbini çalmaya ve sizi birazcık parlatmaya yarayacaktır. Maddi durumunuzla alakalı bir şey sorulabilir. Yani şöyle, aileniz sizi destekliyor mu bu konuda? Biliyorsunuz burs bir noktaya kadar yeterli. Az da olsa bir yardıma, desteğe ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu konuda ailenizin sizi her zaman desteklediğini, zaten bu kararı, bu bursa başvurma kararını birlikte aldığınızı belirtin. Gerekli durumda ailenizin de size destek olacağını belirtebilirsiniz. Bu ilk mülakatı atlattıktan sonra ikinci mülakatta Macaristan'daki okulunuzla, oradaki irtibatlı hocanızla olacaktır.
Ben Corvinus Üniversitesi'nde okudum arkadaşlar ve mülakatı yaptığım hocam benim aynı zamanda tez danışmanım olmuştu. İlk mülakatı yaptığımızda şöyle bir hikaye yaşadık biz. Ben mesela bağlama çalan biriyim. Motivasyon mektubuma bundan ufak bir şekilde bahsetmiştim. Hocam beni aradı. Görüşme yaparken bana müzisyen olduğumdan bahsetti. Aa dedi, müzisyenmişsin sen. Ben de dedim evet hocam. Hatta dedim siz aramadan önce ben enstrümanımı çalıyordum diyerek bağlamayı tutup kaldırdım, gösterdim. Aslında ben bunu bir taktik olarak yaptım. O da çok heyecanlandı. Aa dedi, çok güzel, nedir dedi adı. İşte saz bağlama dedim. Türk kültürel bir enstrüman olduğundan bahsettim. Dedi ki çalar mısın bana birazcık? Ben de dedim ki çalmam mı? <laughs> Sen yeter ki iste dedim hocam. Tabii ki dedim çalarım. Ve orada hemen Mozart'ın Türk Marşı'nı çaldım. Dırınırının, dırınırının, dırınırı, dırınırı, dırınırının diye giden bir şarkı. Macarların da iyi bildiği bir bestedir. Bunun tarihini araştırabilirsiniz. Bunu çaldım ve adam çok etkilendi. Wow, çok güzel dedi, alkışladı bile. Ardından bir parça daha istedi benden. Lütfen dedi bir tane daha çalar mısın acaba? <laughs> Ben tabii ikinci parçaya hazırlıklı değildim. Hemen aklıma Neşet Baba'dan Neredesin Sen türküsü geldi ve Neşet Ertaş'tan Neredesin Sen türküsünü çaldım Macar hocaya. Adam gerçekten çok sevindi, çok mutlu oldu. Dedi ki ben de piyano çalıyorum. Sen gerçekten çok kültürel renkleri olan bir insansın. Ne yaptın, neler ettin anlat bakalım dedi. Okuluna dair. <laughs> Yani adam hiç umursamadı bile açıkçası geri kalan şeyleri. Ben de bahsettim işte okuduğum üniversitelerden, tez çalışmalarımdan falan. Yani üç beş dakika falan sadece kendimden bahsettim. Toplamda on beş dakikayı geçmemiştir benim Skype mülakatım. Ve sonunda hoca dedi ki ben seni burada görmek istiyorum. Şimdiden söyleyeyim, eğer sen de istiyorsan biz seninle birlikte çalışabiliriz burada dedi. Ben de çok teşekkür ettim ve kapattık. Yani bilmiyorum dünyada başka bir örneği var mıdır ama bağlama çalarak yüksek lisans bursu kazanan tek insan olabilirim belki dünyada. Bu da başıma gelen ilginç bir anıydı. Sizinle paylaşmak istedim. Kendinize özgüvenle girin, saygılı bir tutum içerisinde olun. Allah yardımcınız olsun. Bir sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmında yazın ve bu videonun diğer arkadaşlara da ulaşması için lütfen bir beğeni koyun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.